Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar tahtayla falan hiçbir şey kaplamayacağım abi. Bizimkiler ne yapıyorsa yapsın diyeceğim. Direkt ortaya yol yapıyor. Muhteşem. Ee, şöyle bu arkadaşın üstünden yol yapayım ki.
Ne oluyor öyle?
Heh, orada kalsın öyle. Bed kaplama ortaya düm direkt yol yapıyor. Bed hiç umurumda değil. Bak abi milletin ellerin takım arkadaş cin gibi, yemin ediyorum. Millet ne biçim kaplıyor. Bizimkilerin de dünya umurunda değil. Hop. Şöyle gideceğim, şansımı bir deneyeceğim önce. Selamun aleyküm. Şansımı denemeyi bırak, kırdım bile oğlum. Hop. Öldün mü sandın ha? Öldün mü sandın? Uçurabildim mi? Birileri bana vursa uçuyorum da bu şekilde genelde. Şimdi spawn olmazam. Ana bu ne lan? <laughs> Bed kapla bile değil. Önüne şey koymuşlar. Allah'ım çıldıracağım şimdi. Yemin ediyorum çıldıracağım. Abi kaplayalım bari, yapacak bir şey yok. Armutlar.
Benim benim yabancı değil benim ya.
La çekil. Allah Allah. Hem kaplamıyor hem de bir de ben kapladığımı görülmesine rağmen bedin üstüne çıkıyor. Süper dostlar, fena başlamadık. Şunları atalım. Let's go. Let's go. Let's go. Bu ne lan? Oğlum emin olun kimse gelmek istemeyebilir ya buraya. Gerçekten inanılmaz bir yol yapmışsınız. <laughs> Kil çaldım. Mavi demek öyle ha. Hmm, mavi tamam. Tamam mavi. Sen herkesi bitirebileceğini mi zannettin? Bize kimse gidiyor mu? Yok. Allah, maviye yukarıdan giden de var. Obsidian oluyor çabuk. Abi yapabildiğim en hızlı yolu yapmam lazım. Ee, gelmişim haberim yok. Ölmüşüm haberim yok. Biraz hızlı yola fokus olunca şeyi hiç aldırış etmedim ama. Abi bizimkiler ne yapıyor ortaya? Ne? Oğlum manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz ya? Abi şöyle alalım bunları, atalım hemen. Hmm, çok enteresan işler peşindeler. Çekil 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 çekil. Çekil çekil çekil. Mavi yukarıdan bize gelebilir. Sen onları topladın, git bakayım bir. Benim yaptığım yol duruyor. Abi bütün şansımı deneyeceğim. Hop hop, selamun aleyküm, adım A D Ş. Abi iki kişi gidiyoruz ama hiç ümidim yok. Hadi. Yes. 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 İşte bu. İşte bu. Tamamıyla kırmaya fokus. Oo, dört versus dört. Abi çok iyiyiz. Hemen şimdi kılıç mılıç alıp Allah ne verdiyse hurra diye dalacağız, tamam mı? Şimdi kılıç mılıç alıyoruz. Sadece bitirmeye kalıyor. Abi nasıl ya? Hiçbir blok. Neyse on altı tane yetmez ama. Dur yetmez abi. Boşuna giderim yani. Boşuna gitmiş olurum yani. <laughs> Şöyle süper. Bize birim geldi. Oğlum fall damage sesini her duyduğumda irkiliyorum ya. Yemin ediyorum bu fall damage sesi beni irkiyor. Neden tık? Siz bir yerden düşününüzde öyle bir ses mi geliyor? Geliyor olabilir, doğru. Oo, bir tanesi orada. Kardeş sürüden ayrılanı A D Ş kaparmış. Anladın? Sen, senin bir sürü malzemen vardır ama.
Ben de A D Ş'yim. Canın çok az. üç. Ah. Bir de zırh olmuş eleman. Biz daha zırh olamadık değil mi? Abi oha. Zırhlı elemana neredeyse alıyormuşuz. Vallahi ben zırh olduk gibi bir şey geldi aklıma. Değilmişiz. Süper değil mi arkadaşlar? Demek ki heriften daha iyi vurmuşuz biz. Onun üç canı kaldığına göre zırhlı olmasına rağmen. Güzel. Ben o arkadaşı... Yalnız şöyle de bir şey var. Yani ortadaki emerald'ları toplamadan, taktiksel olarak oynamadan oynamak da bazen saçma olabilir. Yani emerald'ları al değil mi?
Ne diyor bu?
Hmm, şuradakine de doğru gidelim. E, görünmezliği alsam zaten adamın işi bitti, tamam mı? Bir kişi kalmış. Ve o kalan kişi de o. <laughs> Ha selam. Selam dude. Ulan nasıl öldüğümü bile anlamadım. Fall damage'den öldük, iyi mi? Neyse sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sadece tahta kılıçla alacağım abi o herifi. Göreceksiniz. Geliyor. Ya da gidiyor bir yere. Ben onun yanıma geldiğini görmedim biliyor musunuz? Beni öldürdü ve... Aha orada orada orada. Gel birader. Sıkıştır. Çevir oradan.
Damn, it feels good to be a gangster.
Uuu, laga girdi ama aldık abi. Süs, benim adım neydi hiç bilmiyorum ama. Hah, Leon. Hiç kill alamamış mı? Aa, bir, iki killim var toplam ama iki tane de bed kırmışım. Biraz bed kırmaya fokus olduk ve win win win. Tabii ki çok kısa sürdü. Hemen ikinci parta ayarlıyorum ve ikinci partta görüşürüz dostlar. Evet, ikinci partla kaldığımız yerden Bed Wars'a devam ediyoruz. Bed Wars'u çok seviyorsunuz biliyorum arkadaşlar. Bunun için o like butonunu parçalamayı kesinlikle ihmal etmeyin. Challenge'lar falan da gelecek dediğim gibi. Hemen şuradan birazcık malzeme alıp gideceğim. Bu sefer de kaplamayacağım ama yok abi, geçen kaplamadık, başımıza işler geliyordu. O yüzden bu sefer hiç riske atmayıp direkt tahtayla kaplayıp üstünü de artık <laughs> yardımsever bir endstone falan alırsa. Bugün de elim yanıyor ha, blok koyma yönünden bayağı hızlı hissediyorum kendimi. Şuradan hızlı yol yapıp oraya doğru yardıracağım. Birileri bir şeyler yazıyor ama hiç hiç konsantrem bozmuyor. Abi birazcık gittikten sonra çapraz yapmam gerekecek yer gelecek. Şöyle birazcık çapraz. Tamam, yine düz. Blok bitti abi. Şaka mı abi? Bitti. Oraya atlarsam geri dönemem. Tamam, sende blok var. Koçum devam et. Koçum devam et bakalım hadi. Şimdi arkadaşlar bu harita yani sevdiğim haritalardan biri. Yeni haritalara da aslında alışmadığımız için sevmiyoruz genelde bazı şeyler arkadaşlar. Alışırsak onları da seveceğimize eminim. Tamam süper. Hemen şuradan sekiz tane. Bu ne yapıyor? A F K. Hmm.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Abi yeşil bu tarafa geliyor mu? Gelmiyor. Siz gidebildiniz mi? Gittiniz. Ben de şu taraftaki Diamond'a gelirsem. Aa, abime ne kadar çok benziyor abimin tipine. Ne benzemez, aynısı resmen. Yok aynısı değilmiş de. Şimdi bizimki gidiyor abi, artık saldırıyı başlattı. Ona yardım etmemek ayıp olur. Diğer tarafa gidecektim ama iki cephede birden uğraşmayalım diyeceğim. Kırmızı geliyor abi oraya. Eğer ki kırmızı bizim o tarafa doğru da yol yaparsa. Usta ben yapayım mı ya? Yolu ben yapayım mı? Allah'ım çekil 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 çekil. Oğlum bir çekil la. Ben yukarı yapıyorum, o da yukarı yapıyor.
Hop. Kırdım, yemin ediyorum şu şuradan girip kırdım ve bir tanesi de düştü benimle beraber. <laughs> Vallahi kıracağım hiçbir ümidim yoktu. Öylesine atladım. Onlar benimle uğraşırken belki bizimkiler kırar diye düşündüm ama hiç öyle olmadı ve kırmayı başardık abi. Süper değil mi ya? Abi direkt bitirmeye fokus. Direkt bitirmeye fokus. Yürü koçum. Arkadaşlar şuradan trap yapayım mı? Dost arkadaşımıza. Ah. Önüne blok koyacaktım da önümden çekilmediği için herhangi bir blok koyamadık. Niye rap yapmaya başladım yine bilmiyorum ama. Bu arada rap'i de sadece hızlı söylemek olarak bilenler şu an utansın. <laughs> Şimdi selamun aleyküm gençler. Geldim koçum. Kime geldim ben? Canı az olanlara. Ah, diğerinde canı az da canı fazla olan rahat bırakmadı. Aralarından bir tanelerini söktüm aldım abi. A kardeş A F K ne olur kalma, tamam mı? Rica ediyorum A F K kalmayın abi şuralarda. Hop. Tamam. Her gittiğinde bir tane öldürsem bir beş yüz falan gidince. <laughs> Oğlum sen tam tuzaklıksın ya. Aha geliyorlar. Yürü yürü yürü. Koş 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 koş. Abicim yürü. Uyuz uyuz hareketlerim var ya. Ben de öldürtüyordun Allah'tan. Bloğu hemen hızlı düşürüp koyduk da. Getir başkasını getir. Bana düşman rakip verin. Allah yanlışlıkla onu attım. Şunu atacağım. Bir kişi kaldı. Onu da bir gidip ayıklayalım arkadaşlar. Ortaya gidiyor. Ortaya gidiyor. Gitmesin. İntikam, intikamla yanıp tutuşacak o. Ben biliyorum. Ben olsam öyle yapardım çünkü. Bir gün bir gün geri geleceğim diye kendi kendime söz verirdim. Bu da büyük ihtimal öyle yapabilir abi. Ortaya falan yolumuz yok. Şu anda beni bir sevindirdi. Ee, ortaya böyle beş yüz kilometre yol yapmaya çalışırsanız izleyeceğim biraz. Hmm, çayımı çorbamı da alabilirim aslında. Oba, selamun aleyküm. Çok az canım var. Yes. <laughs> Çuv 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 dedik resmen ha. Tamam, ben bir tane bana yeter abi. Aşağıdakini almaya çalışırken elimizdeki bulgurdan pirinçler neydi o sözü tam olarak bilmiyorum ama. <laughs> Harika değil miydi arkadaşlar? Harika. Tamamıyla harikaydı. Süper. Ortaya. Aa, dördü de burada. Ben base'e gidiyorum abi. Çünkü base'in o taraftaki elmaslar falan şu anda güvende. Kimse base'de değilken de Allah'tan ortaya yolumuz olmadığı için sıkıntı yok ama yine de işi şansa bırakmamak lazım. Şurada nasıl düşüyordum ya. Uf, buradan bir ne biçim kurtardık. Süper arkadaşlar, süper değil mi ya? İki tane elmasla ne yapılır abi? Bir tane de sanırım sandıkta vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyormuşum. <laughs> Hemen ne yapıyoruz? Zırh oluyorum abi. Şöyle iki tane bari trap geliştirelim. Tamam abi, trap en azından takımımız, takımımıza bir faydamız oldu. Ee, sizi kim öldürdü? Düğütler. Sizi kim öldürdüğü pek de umurumda değil ama gelip, gelip gelmediklerini merak etmiştim aslında. Arkamdan gelmiyorsun. Düştün mü lan yoksa? Ne? Görünmez. İnviz inviz. İnviz. İnviz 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 inviz.
Ok mu attı? Nereden attı? Şu. Ha. Ulan ben de invis sandım ya. Hiç düşünmedim ha oradan vuracağını. Biraz duraksadım ya, o arada vurdu. A D Ş ile uğraşmanın ne demek olduğunu göstereceğim ona arkadaşlar. İzliyor musunuz? Bak şimdi. At oku. Sen şunu hiç şunu yapabileceğim hiç akıl etmedin herhalde. Hadi be. Ulan adam yaprak kıpırdamadı yemin ediyorum ya. Herif güzel ok atıyor ama. Bak bu da A F K bekliyor burada. <laughs> Yap, ben var ya yemin ederim bir tane bomba yesem rekor havaya, hani bir Minecraft'ta başarım var ya. Bu şalkırla sizi bilmem ne kadar blok uzağa uçurunca başarım alıyorsunuz. Resmen o başarım... Ne yapıyorsunuz oğlum? Resmen o başarımı kazanıyorum ya. O bize ok atan terbiyesizin base'ine gideceğim. Abi hatta bir tane daha geliştirebiliyorsak bir trap de geliştireyim şöyle. Süper. Trapler hayati önem taşıyor arkadaşlar. Kesinlikle trap is good. Bizimkiler sağa doğru gitmeye bir çalışmış. Sonra masum bir vazgeçiş. <laughs> Ortada neler dönüyor ya? Karşı kırmızı değil mi? Abi kırmızıya gideceğim ben. Ben direkt iki kişileri buradayken. Hazır. Hah aynen sarı. Sarı sana hiç dokunmayacağım abi. Abi neden? Neden beni düşürdün sarı? Kırmızıymış. Okla vurdu gene. Oğlum o pink var ya. Seni mora çevireceğim pink. Ciddi diyorum, seni mora çevireceğim. Sen sen bir rahat ol. O pingi parçalamak istiyorum. Yellow geçebildi mi? Kırabiliyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Yalnız bunlar var ya şey bile olmuş olabilir. Uuu başarmış. Aslanım benim. Gördüm. Arkadaşlar strateji bu, budur işte. Ben onun görünmez olduğunu gördüm. Vurmaya çalışıp onu düşürmeye çalışsaydım bana hiçbir faydası olmayacaktı. Hatta zarar olacaktı. O kırmızı bizim için büyük bir tehlike oluşturuyor ve tamamıyla tehlike kalmış olacaktı. Şöyle şunları atalım. Birazcık daha blok alacağım. Tamam. Bunları buradan alırız diye düşünmüştük ve şimdi o pink var ya pink. O dünyada yatacak yeri yok abi onun. Yalnız bu sefer de sarı bizim için bir tehlike oluşturacak. Biraz şey alırsak invis falan alıp sarıyı parçalamaya çalışabiliriz. Sarı vallahi eziyor. Abi çok iyi. Ama ben önce o pingi haşat edeceğim. Gerçekten intikam ateşiyle yanıp tutuşan bir insanım şu anda. Bombayı attın. Ölmedim. Bak ben bundan bahsediyorum. Ben bomba attığım zaman adamlara hiçbir şey olmuyor. Bak adam bir tane ok bir tane bomba atıyor. Yemin ediyorum şeysiz bir de. Büyüsüz ok ne biçim uçuruyor. Ben vuruyorum uçmuyor herifler abi. <laughs> Ben de buna tav oluyorum yani. Neyse sıkıntı yok. Öldüreceğiz abi. O herif var ya parçalayacağız parçalayacağız. O pink var ya parçalayacağız onu. Red de beni bir şey, sarı da beni bir korkutmuyor değil ya. Pink çok sinir bozucu ya. Aşırı sinir bozucu. Çok şanslı. Diyorum ya adamlar bak daha geçenki Esat'la oynadığımız videoda herif duruyor. Dibine bomba atıyorum. Her şey patlıyor, herif orada öyle shift'le bekliyor hala. Hiçbir şey olmuyor heriflere. Biz gökyüzüne uçuyoruz abi. Şöyle şundan alayım mı? Belki ne olur ne olmaz. Belki good luck mı? Ne? altı. Abi şöyle bir şey yapayım da. Başka geliştirme tamam. Bizim base'i geliştirdim de. <clears throat> Şimdi aslında ne?
Bir ses aldım ama aslında sarı orayla uğraşırken gizliden sarıya girmeye çalışabiliriz. Çünkü sarı bayağı tehlike oluşturuyor arkadaşlar bizim için. O pinkli zaten defansif adam. O her türlü avucumuzda. Anlatabiliyor muyum? Bizim amacımız şu sarıyı bitirmek olmalı. Bir tane T N T bırakırız. Ne? Hadi. Lan kırdıydım. Kendi hatama kıramadım şu anda. Ne? Ne? Kırdım. Biri de bizi, biri de bizi kırdı. Kaç abi kaç. Gözünü seveyim kaç. Onlardan biri de bizi kırdı. Canım çok az. Oh, heyecana bak. Heyecana bak. Biri de bizi kırdı. Kim kırdığına dair bakamadım bile. Hiçbir fikrim yok. Abi ama bizi kıran hala bizim base'de olduğuna göre tehlike is coming. Hala bizim base'de harbiden. Lan nasıl kırıldık ya? Ya şu... Lan yüzyılın armutu. Öl artık. Hah. Hadi defol. <laughs> Ölmedi gene değil mi? Öldü abi. <laughs> Ölmemiş. İmkanı var mı? Arkadaşlar diyorum bak inanmıyorsunuz. Ben vurduğumda herifler kımıldamıyor abi. Vallahi kımıldamıyor, billahi kımıldamıyor. Böyle bir saçmalık görmedim ben ya. Herif yerinden kımıldamadı ya. Çapraz vurdum bir de resmen. Mavil orada. Abi bir tane sarı kalmış, iki tane red kalmış. Bombam olaydı şunu şu an öldürürdüm. Ama maalesef ki bombamız yok. Gideyim şunlardan inviz minviz alacağım. Aha pink. Abi pink. Ah pink'i öldürdüler. Yes. Yes. Tam tersi mi ya? Tam tersi herhalde Allah'ım. Oyunu unuttuk resmen. Kendime bir sürü şey almam lazım. Hiçbir şeyimize gelişmiş değil. Herif bizim fırında gelişik her şeyi aldı abi vallahi. Şimdi taş... Abi kılıcı aldık. Süper. İnviz de alacağım. İnviz mi inci mi sizce? Abi şimdilik inci alacağım. Çünkü uçurabilirler bizi. Uçmaya karşın. Şundan altı elma bir sürü. Abi bir sürü şundan. Ve neyse o zaman şimdi jump falan almıyorum ki. Belki bir tane daha buluruz. İnviz alırız abi. Ne? Lan shift'e basarken ben oradan nasıl düştüm aşağı? Ne? Abi şöyle çok sinir bozucu değil mi ya? At bakayım bir tane ok. O kadar diye atamıyormuş. Gerçi o kadar uzaktan nasıl atacak adam? Aşırı sinir bozucu ya. Gerçekten inanılmaz sinirlerim bozdu. Şu işime yaramayan şeyleri envanterimde gezdirmek istemiyorum. Şimdi...
Onlar base'den çıkmayacak abi, o anlaşıldı. Bak yolumu kırıyor. Te oradan benim yolumu kırsan ne kırmasan ne. Ben hatta sana riski gösterip elimde inciyle bu arada. Riski de çok fazla <laughs> almıyoruz. Abi sharpness falan geliştirmem lazım. Bir şeyler yapmam lazım. on. Mükemmel. Diğer taraftakini de alacağım. Okla her an vurulabilirim diye incim var elimde. Ok mu geldi? Particle geçti ama. Süper. Abi incimle geziyorum. Yellow git şu pingi öldür ya. Herif çok sinir bozucu. Yellow ortada abi. Deli gibi malzeme topluyor. Herif deli gibi malzeme topluyor. Biraz sıkıntı. Hoppa geçtim. Buraya ok mu deniyor? Kesinlikle. İnanılmaz. Sharpness. Bu. Böyle bir tane de hızlı vurmaya açalım. Hızlı vuralım yani. Şu. Ben de mi yay alsam ya? Alayım. Buraya gelebilirler. Oh, ortada geziniyor adam valla. Abi birazcık da ok. Tamam. on altı tane şimdilik yeter. Çok sinir bozucusun birader. Çok sinir bozucusun. Gerçekten çok sinir bozucusun. Vallahi vurdu la adam. Bir daha at bakayım. Neredeyse bunu da vuruyordu ha. Vallahi bunu da vuruyordu neredeyse. Herif güzel ok atıyor abi. Ve sadece ok atıyor ama. Base'den niye çıkmıyor bu kadar anlamıyorum. Kale yapıyor desek kale yapmıyor. Ne? Oradan gittim. Abi ben şunu atmadım buraya. Şuradan yine alalım. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Benim yolu neden patlatıyorsun? Ben de sana bir ok atayım bakalım. Hop. Ben seni vurabilecek miyim? Ho ho, ben de vurdum. <laughs> Demek ki ben de iyi bir okçuymuşum. <laughs> Neyse abi. Şöyle bir bomba alalım. Abi şu bombayı da şöyle koyayım. Envanterim çok karışık. Slotlar birbirine girdi yemin ediyorum ya. Beni buraya zor geçirir abi. Aha gitti. Benim ortaya gitmem lazım ama. Aa sarı git bitmiş. Ben sarı hayatta zannediyordum. Abi bomba. Öldüm. Öldüm. Ölmedim. Abi inci. Onlar base'inde sıkıştı var ya. Ben şu an inci, inviz ne gerekiyorsa alacağım abi. Çünkü orta bizde şu anda. Ve bunlar base'inden çıkacağı hiç benzemiyorlar. Bizim bir tane adamla kaldık ikimiz de. Bana kesinlikle ama onların base'e girip parçalayacaksam kesinlikle Iron Golem lazım abi. <clears throat> Iron Golem olmadan bayağı zor. Hadi. Abi yaprak kıpırdamıyor heriflerde. Arkada bomba patlıyor, hiçbir şey yok. Aha bizimki gidiyor. İnviz almış gidiyor. Ulan canını yediğim, ben de senin yanına gelmek isterdim de o kadar imkansız yerlerdeyiz ki. Bence hiç deneme. Direkt gerçi sen girsen ben de buradan inci atabilirim ha. Değil mi? İnci atabilirim. Elmas zırh olalım mı sizce? Abi şuradaki base'e gidip yeşile elmas zırh ve inviz alıyorum.
O zaman onları bitirebiliriz. Belki bir inci daha alırız. Bizimkini öldürdüler mi? Allah'ım. Tek başıma kaldım, iyi mi? Ha diyor. Tek başıma kaldım arkadaşlar. Hala defans yapacaklar kesin. O kesin abi, bunlar tam defansif. Ee, bu bir tane de elmas kılıç alacağım abi. Tamam, invizi falan boş ver. Birazdan gene toplarız onun için. Bunlar base'den çıkmayacak çünkü. Abi kazanmaya elimden geldiği kadar çalışacağım. Sizce gelecekler mi? Abi yok, base'de bir şeyler yapıyorlar ya. Anlamadım. Hiç base'lerinden çıkacağı benzemiyorlar arkadaşlar. Lan aslında var ya, tek yakalayabilirim ha. De bunların şey aldığına adım gibi de eminim. Sen şu altındakini patlatsam. Ne? Herhalde şuraya okla vuramaz. Ha, bir tane atmıştın. Abi herif ve büyülü yay da değil ya. Normal yay. İnanılmazsınız abi ya. Gerçekten <laughs> inanılmazsınız. Base'lerinden çıkmıyorlar abi. Tövbe etmişler. Sharpness kaç oluyor bu? sekiz yirmi beş. Uf, çok iyi keskinlik. Abi ne yapalım biliyor musun? Biz inviz alalım. altı olmuş. Bir inci daha alırız hatta. Orta bizim. Baktım canım çok mu gidiyor abi? İnciyle uçarım. Kaybolurum direkt ortadan. Ortaya mortaya atarım. Bir tanesini aldıktan sonra yedi. Aynen, bence taktiğim bu olması lazım. Invis jump alıyorum. Bir tane daha inci alıyorum. Elmas set ve elmas kılıcım zaten. Bu kadar uğraştırdılar harbiden bizi. Abi şimdi. Invis, jump ve bir inci daha. Şu ikisini at. Abi jump ve inviz'i ver. Şunları ver. Tamam mı? Sürekli alt elma yiyerek gezeceğim. Ne olur ne olmaz. Tamamen cesaretimi toplayıp gidiyorum abi. Onlar korkak gibi çıkmıyorlar iki kişiler. Herhangi bir challenge falan yapsalar neyse diyeceğim. Herhangi bir şey yaptıklarını da düşünmüyorum. Baksana abi tiplere. Oo, köprü. Evet. Sizlerden atak bekliyoruz gençler. Evet gençler. Şöyle. Hadi bunu vuramazsın. Ne? Abi artık invizi içtim. Göremiyor olmanız lazım. Evet. Tamam, birini hakladık. Biri gitti. Biri gitti, kaldı, kaldı ikinci armut. Hop. Hangisini öldürdüğüme dair hiçbir fikrim yok. Ho!
A D Ş'yi siyah lan. Siyah değilmiş. Bu nasıl vuruş? Abi Pink öldürdü beni. İnanamıyorum. İnanamıyorum, o öldürdü beni. Deli gibi vurdum, yerinde kımıldamadı bile. <laughs> Abi inanamıyorum. İnanamıyorum şu oyunu kaybettiğime. Hap diyorum ben var ya, ben de alt elma yiyip gücümü toplayabilirdim. Tamamıyla atara gelip daldım ve bütün oyun boyunca beni gıcık eden adam beni öldürdü abi. Abi inanamıyorum. Şu oyunu kaybettiğime inanamıyorum. iki v bir daldık. Canım azdı herhalde de. Çok dikkat etmedim çünkü çok gaza geldim. Her türlü alırdım ama arkadaşlar deli gibi vurdum. Herif kımıldamadı, kaçamadım bile. Hani kaçmaya çalışıyorum, oradan dönseydi benim... Bilmiyorum abi, çok Pink çok garip bir oynayış tarzına sahipti. Hiçbir şekilde iyi oynuyor diyemem. Yani hiç öyle belirtiler vermiyordu hareketlerinden, yaptığı taktiklerden. Ya sadece çok şanslıydı ya da ben hırsımın kurbanı oldum. Neyse, teşekkür izlediğiniz için. Daha fazla Bed Wars gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.